Mehmet abi, sinemaya nasıl girdin? O tabelayla reklam yapıyor musun?
Şimdi ben tabela mabela hiç taşımadım.
Evet.
Hani o işleri yapmadım ama hayat ne iş olursa yap diyor. Ben de kendimde hırs var, çalışma şeyi. Ben öğreneyim dedim hani. Mazlum abi geldi. Oğlum dedi, kimse yok dedi. Sen yaparsan bu işi yap dedi. Ben sana bir tabela vereceğim dedi. Afişini asacağım dedi. Sen dedi, nasıl ben dedim bağıracağım. Dedim Mazlum abi ben bilmiyorum hani. Hani nasıl bağıracağım? O bana öğretti. Şöyle yap, böyle yap. Hani böyle olur, böyle şey olur. Ben ondan kaptım. Ondan sonra işte öyle onun dediklerini takdim ettim.
Evet.
Öğrendim işi. Ondan sonra uzattım gari. Öğrendim işi.
Nasıl gezdiriyordun mesela tabelayı abi?
Şimdi tabelayı alıyordum elime. İşte diyorum ki sayın sinema sever müşterilere müjde. Daima İstasyon sineması sizlere bomba gibi filmleri sunmakla şeref duyar. İstasyon sineması bu akşam sizlere Afilli Delikanlılar. O zamanınki şeyi İzzet Günay, Hülya Darcan, Hulusi Kentmen, Aliye Rona, böyle bağırıyorum, çağırıyorum, geziyorum, afişlerle beraber geziyorum, geliyorum, sinema teslim ediyorum tabelayı.
Evet.
Öyleydi hani.
Evet. O yıllarda böyle en çok ilgi gören filmi hatırlıyor musun abi?
Nasıl?
İnsanların çok sevdiği bir filmi hatırlıyor musun? Yani gezdirdin de o filme çok büyük ilgi gösterdiler. Çok kişi izledi.
Şimdi o zamanın Berlin'de en çok sevilen Ferdi Tayfur, Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur, Cüneyt Arkın,
Evet.
Evet.
hani en çok tutulan.
En çok Ferdi mi sevilirdi, Orhan mı mesela?
Şimdi
Selçuk'ta.
İkisinden
Ferdi'ninki ayrı, onu seven, öteki onu seven de vardı, onu seven de vardı.
evet. Orhan Gencebay'ın da İki tarafında şeyleri vardı.
Her iki tarafı da seviyorlardı hani.
Evet.
Millet çocukların ismini bile Ferdi koydu.
O zamanki şeyler bunlar da harikalar.
Abi millet koymadı mı Ferdi, Orhan
Evet.
Tabii.
isimlerini bile?
Tabii tabii.
Sinemada abi sadece tabelayı gezdirmek değil, gazoz da satmaya başlamışsın.
Çocukların ismini bile.
Sinemada gece gazoz satıyordum. Onun için tabela taşıyordum. Hem adam 3 lira veriyordu bana. Hem de sinemada gece de gazoz satıyordum ben. Ondan günde 4 tane iş yapıyordum.
Kaç tane sinema vardı o yıllarda abi Selçuk'ta?
O zaman istasyon sineması vardı. Daha evvelden şey vardı.
Doktorun
Ceylan sineması.
Evet.
İlk Adım sineması. Hani İlk Adım sineması vardı.
Evet, evet.
Ceylan sineması vardı.
Doktorun orası.
Anladım.
İşte orası o. Bir de istasyon vardı.
İstasyon.
Üç tane sinema.
İstasyon sineması vardı.
Evet.
Hani o zamanın Berlin'de böyleydi hani.
Bir de sütunların arasında vardı.
Selçuk'un nüfusu ufaktı o zaman. 1200 nüfusunu hatırlıyorum Selçuk'un. O zamanki dönemlerde.
Sinemaya çok büyük ilgi vardı ama değil mi?
Sinemaya çok büyük, büyük ilgi vardı çünkü böyle televizyon yoktu. Her akşam millet sabah akşam işe gider.
Millet Çapa'dan gelen herkes sinemada, doğru.
Akşam oldu herkes sinema.
Rekabet var mıydı sinemalar arasında?
Vardı. Rekabet vardı.
Sen sadece o istasyon sinemasında çalıştın herhalde.
Yo, ben istasyon sinemada, Ceylan sinemada çalıştım.
Ceylan'da da çalıştın.
Ceylan'da da çalıştım. O zamanlar öyleydi hani.
Evet abi.
Zaten 200 sene çalıştım. Ondan sonra bıraktım ben.
Sonra iple amballık yaptım, iple.
Evet işte ondan sonra
Selçuk'ta abi neden kapandı sence sinemalar?
ha?
Sinemalar neden kapandı?
Şimdi Selçuk'ta sinemanın kapanması şöyle. Televizyonlar çıkınca
Çoğalınca tabii.
Evet.
her diziler var.
Evet.
Onun için millet gitmiyor ki. Sinemaya gitmiyor. Evinde seyrediyor.
Sinema olsa gider misin sen şimdi Selçuk'ta? O eski yılları yad eder misin?
Şimdi vallahi şimdi dersen bana ben yapamam. Neden? Çünkü televizyonda her dizi var. Evimde seyrediyorum.
Evet. Gerek yok diyorsun.
Evet, gerek yok çünkü o zamanın belli öyleydi.
Evet. Çok teşekkür ederim Mehmet abicim.
Bir şey değil abi.